Merhaba arkadaşlar. Bugün hamur oynayacağız.
Hangi hamurların var Çağan?
Beyaz, kırmızı, mavi. Ve ama bunu biraz yeşil bulaşmış.
Öyle mi?
Evet.
Yere mi düşürdün?
Evet.
Peki hamurlarla bize ne yapacaksın?
Kurabiye.
Aa, ne renk kurabiye olacak?
Kırmızı, beyaz, mavi.
Merakla bekliyoruz.
Bu çok sert.
Şu an kapağıyla şekil mi veriyorsun Çağan?
Evet.
Bize anlat.
Kapağına şekil veriyorum.
Böyle arkadaşların da belki yapmak ister.
Kurabiyede.
Şöyle nasıl yapıyorsun şimdi? Gösterir misin kameraya?
Kalıbını, kalıbını kurabiye şekli yapıyorum yuvarlak.
Kenarını neyle kesiyorsun?
Ne? Oyuncak iğne. Evet.
Uy, yere mi düştü?
Evet. Şuraya.
Tamam, birazdan alırız. Evet, şimdi yuvarlağın oldu mu?
Evet.
Şimdi ne yapıyorsun kurabiyene?
Derik.
Susamları. Yani siyah noktalarını.
Ha, o delikler şimdi kurabiye susam mı?
Evet.
Susamlı kurabiye yapıyorsun öyleyse.
Kurabiye hazır.
Hazır mı?
Evet.
Ne kadar pişirdin?
Ne?
Ne kadar sürede pişirdin?
3 saniyede.
3 saniyede mi?
Evet.
Şimdi başka ne şeklinde yapacaksın bize? Yuvarlak kurabiyemiz hazır. Afiyet olsun.
Şimdi araba.
Arabayla mı yapacaksın?
Evet.
Hangi renkten?
Kırmızı.
Peki. Bastırıyorsun şimdi hamuru.
Ben konu çekmeyi unuttum.
Evet, kollarını çek. <clears throat>
Üstüme düştü. Bulaştı.
Beyaz hamur mu bulaştı?
Evet. Yine düştü.
Hazır mı araba kurabiyen şimdi?
Hayır.
Bitmek mi üzere?
Evet. Az kaldı. Hazır.
Hazır mı? Evet, şimdi kırmızı kurabiye arabamız geliyor. Gösterir misin bize? Kırmızı kurabiye arabamız. Çok şeker almış.
Bunlar da susam.
Şimdi şu biten kurabiyelerimizi şöyle alalım mı? Bir tanesi burada.
Bunları fırına koyalım.
Tamam.
Bu fırına, bu bunun fırına.
Şöyle.
Bu da bu, bu. Bu kırmızı buna, bu da buna. Evet, şimdi bunlar.
Şimdi.
Bunlar. Merdiven kurabiye.
Tamam.
O yüzden merdiven kurabiye alacağım. Şuradaydı.
Evet, bunlar biten kurabiyelerimiz.
Nerede? Nerede, nerede, nerede?
Evet, bu kurabiyelerimizi bitirdik. Şimdi ne yapıyoruz?
Evet, bu da.
Şimdi ne yapıyoruz? Merdiven kurabiye yapıyoruz.
Çağan merdivenini yanına almamıştı. Arayıp buldu merdivenini. Merdiven kurabiye yapacak şimdi. Arabanın kalıbı düştü.
Wee, wee, wee.
Çağan bugün her şeyini yere düşürüyor.
Ve bitti.
Evet, merdiven kurabiyemizi bize gösterir misin? Vay, o da çok şık oldu.
Bu da bu fırına.
Bütün kurabiyelerimizi de yaptığımıza göre
Bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
görüşürüz.